Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugün E T S iki bir nokta otuz dokuz Pro moddayız. Altımızda Mercedes'imiz var. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Goodyear'larla aşağı inmiştik arkadaşlar. Zor bir yolculuk olmuştu. Stres dolu, paranormal olayların karşılaştığı bir oyun olmuştu. Ama ve lakin bu bölümde Goodyear marka tırımızı saldık arkadaşlar. Şu an başka bir arkadaşımızı Mercedes Actros tırıyla beraberiz. Onun tırını yukarı çıkaracağız. Yukarı çıkarken de madenden harfiyat aldık. Harfiyatlarımızı çıkaracağız. Taş tozları, to, taş, ya konuşamadım yine bunu. Taş tozlarımız, taş toz, to, taş, puh, amını sikeyim. Taş toz, taş tozlarımızı yukarı çıkaracağız arkadaşlar. Buradan araları ben keser hızlandırırım onu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız bu. Biraz fışır fışır bir araç. Havalı kornaları olan bir araç. Şu an gürültü patırtı var buralarda fazlasıyla. Gördüğünüz gibi arkamızda da harfiyat dorsemizle beraber Mercedes Actros tırımız burada arkadaşlar. sekiz çarpı dört olarak yolculuğumuza devam ediyoruz. İç döşemelerine baktığımız zaman bir önceki tırdaki gazoz çantamızı gene aldım arkadaşlar. Bırakmam onu. Gazozlarımı bırakmam. Gazozlar biliyorsunuz bizim namusumuz. Bugün yanımızda Seyahat T V ve Wind var arkadaşlar. Onlarla beraber çıkacağız madenden. Onlar daha ileride beni bekliyorlar. Tırlarını hemen göstermeyeceğim sizlere çünkü aşağısı ana baba günü. Yani kimin eli kimin götünde oynuyorlar resmen. Öyle bir sıkıntı var. Buradan yavaş yavaş bir çıkarsak geri kalanını hallederiz gibi be. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun?
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Anlaştınız mı? Bu nasıl bir senkronizasyon?
<chuckles>
Şimdi nerede bu çocuklar? Çıktınız mı siz madenden?
Ben kapıdayım.
Ben şu anda çıktım abi.
Bakayım. Evet, Wind burada. Seyahat ileride. Hemen ben de hızlıca çıkıp seyahatin arkasına yapışmam lazım. Wind'in de benim arkama yapışması gerekiyor. Wind yapış arkama oğlum.
Yapmaya Yapacağız.
Yapış, yani yanlış anlama beni Wind.
<chuckles>
Hani yapış derken biliyorsun ne demek istediğimi. Bence işi hiç yokuşa sürme, arabanı yokuşa sür kardeşim. Yolların hastasıyız, Kirkenes'in yastasıyız. Şu fantazi direğime de vurayım. Bayağıdır vurmuyoruz arkadaşlar bu direğe. Yorumlarda vur yazmışsınız. Aha da vurduk, direği aşağıya aldık. Haydi bismillah dedik, yolumuza çıktık abi. Şu anda sanırım arkadan Wind uzunlarını yakmış geliyor. Gözümüzü aldı şerefsiz.
Yok ben ne yapacağım?
Ya ben yakacağım. Çocuk da konuşmaya üşeniyor ya.
Gözünü almak ya.
Vallahi konuşmaya üşeniyor. Şu anda arkadaşlar hepimiz dorselerimizde harfiyat yüklerini aldık. Evet durduk. Niye durduk? Neden durduk?
Götürebilirsek inşallah.
Götüreceğiz. Niye durduk? Neden durduk? Kim var burada? Ne oluyor lan burada? Yine trafik molisi, trafik molisi podon. Trafik polisi mod on olacak o. Gene konuşamıyorum.
Molise.
Bak şurada bir tanesi dengesiz durmuş. Tamam, şu an trafik açılır abi. Güzel bir şekilde açılır. Seyahat de azilleri alır kendisini. Hazır burada durmuşken arkadaşların tırlarını gösterelim. Evet, seyahatte gördüğünüz gibi bir Renault tır var. Adam fakir çünkü. Daha henüz bin sekiz yüz abonesi var. Arkada ise Wind var abi. Bak adam bayrak D L C'si falan da almış. Bak bu zengin şerefsiz. Bak görüyorsunuz Mercedes tıra biniyor.
Tabii canım.
Yani yazık garibim, şu çocuğa da arada abone olursanız, onu da zenginleştirirseniz o da belki ileride bir Mercedes'e binebilir arkadaşlar.
Sağ olun arkadaşlar. Sağ ol abi.
Elbet bir gün.
Elbet bir gün ilerleyeceğiz.
Benim araç çıkmıyor.
Bu böyle frenli kalmayacak. Seyahat, benim arabam seninkinden biraz daha değerli olduğu için kardeşim tıklatmazsan olur mu?
Abi çekmiyor araç.
Sen tıklatma buna da.
Sen şeye bastın mı? Diferansiyel açtın mı? Hadi ben seni iteleyeyim.
O ne?
Heh. Evet arkadaşlar kaldırdık arkadaşımızı. Gördünüz, kaldırdık.
Kaldırmayı seviyoruz.
Wind sen de indirme işlemini halledersin kardeşim. Ben kaldırmakla yükümlüyüm. Onlar sende bitiyor. <laughs> Wind'in sesi içine kaçtı arkadaşlar. Ürkmedi değil hani. Bu arada yorumlarda arkadaşlar çok sık görüyorum abi harfiyat çek, abi harfiyat çek, harfiyat çek diye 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 diye. Ağzınız dilinizde tüy bitmiş.
Bu araba niye çekmiyor?
Senin araban mı? Diferansiyel kilidini aç.
Ya çekmiyor.
Birinci viteste kalk. İkinci vitesi alma.
Değil mi zaten?
Tamam geliyor işte yavaş yavaş ağır ağır. Bura niye bekliyor abi? Niye bekliyorsunuz lan? Aha! Aha ban H G! Ban H G! Ban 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 ban! Aha ban geliyor arkadaşlar. Bak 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 bak.
Ne oldu abi?
Ban geliyor, ban geliyor. İleride ban var. İleride ban var arkadaşlar. Hoppa! Hayırlı işler bro.
O adam hatalı sollama yap.
Hatalı sollama mı yapmış sadece gerçekten? Sadece hatalı sollama mı bunun ban sebebi? Bak yolda vermiyor bak.
Bak
Ne onu gönderiyor ne onu gönderiyor bak. Baba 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 baba.
başka bir şey göremiyorum abi.
Allah Allah.
Sollamış abi de yolu tıkamış.
Anasını ağlatmış, trafiğin içinden geçmiş ya. Kardeşim hayırlı olsun, baba oldun. Trafiğin anasını tebrik ediyorum seni.
<laughs> Ben burada kaldım.
Allah Allah analı babalı.
<laughs> Burada kaldım ben.
Nerede kaldın?
Gitmiyor.
Diferansiyeli aç. Diferansiyel kilidini aç.
Açıyorum V'den olmuyor işte.
Evet arkadaşlar kaldı.
Onur abi biraz da öyle abi.
Ben şöyle ileriye alayım. Olmadı en kötü ihtimalle yükünü bırak da gel.
<laughs>
<laughs> Yani yapacak bir şey var mı? Yok. Bu arada arkadaşlar bu aracın gördüğünüz gibi içerisinde bir tane koku var. Bu koku da bitmiş. İçerisi resmen osuruk kokuyor lan. Üf, çok kötü lan. İnsan bir yıkamaya falan verir oğlum adam. Ev, bildiğin gerçek anlamda ev gibi kullanmış. Hah çıkıyorsun Yüksel bas. Yüksel beni andı.
Göster kim ya? Allah Allah.
Yüksel beni andı. Çıkıyorsun Wind bas. Ha gayret.
Hadi.
Arkadan biri yapıştırsa, kaldırsa.
Yapıştırsa ya herkes ben mi oğlum arkadan itelesin. Hadi ıkın ıkın.
Hadi. Hadi.
Aa çıktın lan. Sen benim önüme falan mı geçsen ne yap? <laughs> Lan bana mı gepirttirdin?
E, seviyoruz işte.
Lan oğlum adam arkadan gepirttirdi lan bana. Ana. Osman abi nerede? Az önce geçen burada bir yerde işiyordu bu adam.
Burada abi ben görüyorum.
Osman abi yok bayağıdır ya. Bende yok.
Bende var. Değişmiş.
Hani oğlum Osman abi nerede?
Osman abi yok.
Lan Osman abiyi kim çaldı?
Wind Bey abinin yanında.
Yok.
Lan Wind Osman abiyi mi ezdi?
Yok abi bende var. Abi değiştirmişler.
Yok yok.
Osman abi.
Demirim var yanımda benim.
Lan Osman abi ben, lan Osman abi nerede? Ana.
Osman abi size küsmüş herhalde abi. Bende var.
Osman abi sabah da yoktu.
Ana Osman abi yok la. Oğlum adamın izinli günü mü, istifa mı etti?
Osman abi çalmışlar.
Osman abiyi çalmışlar. <laughs> Allah yardım etsin o zaman Osman abiye. Bu arada gerçek anlamda arkadaşlar Osman abinin nerede olduğunu bilen varsa yorumlara bir yazsın ya. Bu adam buradan dönemez. Bu oyun da burada biter arkadaşlar. Bakıyoruz.
Osman abi yaşlanmış.
Şu an.
Tipi değişmiş.
Emekli mi oldu? Ne oldu anlamadım ki.
O kalbimizde işte, kalbimizde yaşıyor.
Galiba abi.
Böyle ben merak ettim şu an ya. Bu ne yapacak?
Nasıl dönecek acaba?
Dönüyor lan. Ama bu şeyden kaynaklı bak.
Destek de varsa.
Arka arka lobetin şeyleri de dönüyor ya tekerlere.
Aynen abi. Yol takmış şimdi ya.
Aynen, yoksa içinden geçmişti ya. Bu lobetten ben de istiyorum. Nereden buluruz bu lobeti? Oy, bu lobeti bir gün deneyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Aynen, bu, bu lobeti bir gün deneyelim ya.
Deneyelim abi.
Bizim lobetimizin de tekerlekleri dönsün. Şu anda on altı ton yükümüz var abi. Belki on yedi ton da olabilir. Hani muallak, her şey her şey olabilir yani. Ya yirmi olur mu bilmiyorum ama bize gelişi on altı on yedi bantlarında. İleriden yavaş yavaş bir dönüşümüzü alalım. İlerle paşam, ilerle paşam. Abi niye duruyorsun ya?
Taktı mı bu?
Taktın mı? Vallahi taktı. Kurtardı mı? Kurtardı. Dı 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 dı. Kurtardı.
Başaramadık abi.
Başaramadık abi. Şuradan dönelim. Wind kurtarabilecek misin?
Nasip de varsa.
Nasip de varsa diyor. Lan göpürtüp göpürtüp duruyorsun ha. Gömçürüp gömçürüp oturuyorsun ya. Allah'tan arkama geç dedim ha, adam yanlış anladı lan. Wind öyle bir şey değil oğlum bu. Kendine gel aslanım. Allah Allah. Wind senin profil yeniden sıfırdan açılmış bir profil mi?
Evet abi ben botum.
Benim önümdeki niye gitmiyor?
Tamam, ben sana bir ben sana bir tane şey vereyim. Çaktırma ama kimseye söyleme içeriğini. <laughs> Benim şeyi sana vereyim, save'i, dur da.
Senin şeyi alayım ben de. Tamam.
Belli ki para paran yok. Doğrusu şey alamayıksın tırına.
Birinin şeyi dışarıda kalmış. O yüzden önümdeki gidemiyor.
Bakalım abi ne olmuş. Evet, adam muhtemelen sollama yapmış arkadaşlar. Bu adam çok net bir sollama yapmış. Bunu burada anlayabiliyorsunuz.
One H G.
Bunu buradan alın.
Bunu, bunu buradan alın.
Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar.
Evet, sonuç olarak arkadaşlar mevcut görmüş olduğunuz gibi küçücük bir asfalt alan vardı.
Aa bak.
Onu da bitirdik. Şu anda ciddi ciddi toprak yola çıktık abi. O senin eşekliğin. Paraya kıy da. Hayır, insan gelir bir borç ister abi. Şu arabayı bir yedi yüz elli beygir yapak der. Veya gel sana benim lojistikten iki tane tır vereyim.
Abi utanıyoruz ya işte olmuyor öyle.
Hayır, lojistikte bak yetmiş tane tır var. Satmayı planlıyorum. Birini sana hediye ederdim yani. Alt tarafı kaçı kaç kuruş ya.
Yani o kadar ısrar ediyorsan alalım yani.
Yok, vazgeçtim, vermiyorum.
Öyle olsun, umutlanmıştık.
Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bak.
Durma durma durma.
Bak ben size çok net bir şey söyleyeyim mi? Şu arkadaş var ya, şu arkadaş. Şu arkadaş trafiğin gerçek anlamda ağzının ortasına salıncağı kuracak. Sallanıp sallanıp sıçacak. Sallanıp sallanıp sıçacak, göreceksiniz. Her iddiasına da girerim. Kalıbımı da basarım. Bak şu az ileri alsa birazcık rahatlayacak bak o taraf. Aferin. Ne var burada? Gelsene. Tamam şimdi açılacak arkadaşlar, ben söyledim. Bu arabanın şeyine baksanıza havalı kornası ya. Tin tin tin. Sanki gitar teline vuruyorum. Bam teline vuruyorum bak.
Benimki?
Abi artık ilerle, çık sıfır kamerasından çık. Aa, çık sıfır kamerasından.
Utanmaz.
Abi.
Bakayım kardeş, seninle anlaşabiliriz bak. Senin babanın çarkına sıçarım ben. Git git git. Kim basıyor kornaya? Onu ben bir tespit edersem. Dağlar mı, yollar mı, denizler mi engel? Neden neden gitmez oldun?
Ya arkadaş.
Vura vura malamat etti adamı ya. Basmayın kornaya, basmayın.
Ben basmıyorum.
Ben basmam abi.
Lan resmen resmen Yunus'a seyahate vura vura aptal etti çocuğu ya.
Sonunda be gitti.
Benim araç çıkmıyor.
Yürü.
<chuckles>
Git arkadaş git çıksana ya. Biri bana arkadan dokundursun.
Abi sende.
Ay. Direksiyon dönmüyor ha. Tamam.
Abi kaldırmak senin işin değil.
El frenin var mı? Çekil değil değil mi el frenin?
Yok abi çekil değil.
İttireyim abi. İttiriyorum abi.
İttir. Me ittirme ittirme ittirme. İttirme, devrileceğim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Abi ben yük en iyisi iptal edeyim bir dakika. Olmayacak.
Bir yükü çıkaramadı ya yazık. Yüksek güç modunu aldın mı sen?
Evet.
Bas bas.
Ha.
Olmadı.
Bas. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seyahatin götü yemedi, kaldıramadı yükü.
<laughs> Tır
Ben
O da iptal etti.
yemedi.
bile kaldırdım ya. Vallahi ben bile kaldırdım ya.
Tır yemedi.
Allah'ın fakiri ya. Şu adama bir abone olun da azıcık tır, tır alsın yerine.
Hadi hadi.
Ne oldu lan Wind?
Hadi.
Osuruk sesi senden mi geldi lan Wind?
Yo.
Oğlum
Hadi.
He, böyle bir böyle bir zart zort ses geldi sanki.
nasıl geliyor öyle?
Bu arada arkadaşlar şu anda daha madenden çıktık. İlk kavşağa döndük. yirminci dakikası videonun. Allah belanızı versin. Bunu da bas bas seyahat bas seyahat bas.
Ha, hadi. Bakın. Hadi.
Dorsen yok, bas.
Hadi.
Burada bizi durdurmaman lazım.
Hadi.
Hele burada Wind'in hiç durmaması lazım. Wind'in yapıştırıp gelmesi gerekiyor şu anda.
Ha çıkabilse bin.
Hala orada mısın lan?
Evet.
Aha, yükünü iptal et de gel. Fakir.
Çıkacağım çıkacağım.
Çıkacağım çıkacağım dedim sana.
İkimizin, ikimiz de şeyde yemedi.
Yapma çık yapma yapma çıkma çık yapma.
<chuckles>
Çık yapma sana bana. Beklesene gerizekalı, öyle dorsen dorsem sana çarptı işte. Bas lan seyahat. Ha basma.
Abi önümdeki basmadı ki. <chuckles>
Ha pardon, önde adam mı var? Ha gene mi geldik biz buna?
Sövüyor herhalde.
Dorseyi bırakmış Wind. Wind dorsesiz de mi kaldın lan orada?
Dostum çaldılar abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisi de dorsesini bırakmak suretiyle
Yok abi çaldılar benimkini.
çaldılar mı?
Evet.
Evet, gördüğünüz yüz yılın malı arkadaki dorseyi çaldırdı. Kirkenes arkadaşlar burası. Ne oldum değil ne olacağım diyeceksin. Burada var ya, kaşla göz arasında tırınızın dorsesini çalarlar, haberiniz olmaz.
Beni benden çalmasınlar be.
Çaldırmadım mesela. Abi biri sollamış. Sığırlık yap.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Geri gel. Geri gelme ya da gelme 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 gelme. Ben o adam çıkamıyor, geri gelecektir diye düşündüm. Vallahi dorsen yok, ittirebilirsen ittir diyeceğim de kendini zor kaldırıyor. Ananı. Abi bu adam nedir ya?
Ben daha gelmedim.
Aa, anladım. Bak bir de kornaya basıyor bak, çık diye kornaya basıyor bak şuna. Ya sen de az geri alsan da açılsa trafik. Ya abi bomboş trafikte trafiğe kaldık ya. Lan Allah'ım.
Bomboş yolda trafik var.
Önüme kırdı ya salak.
Wind de ağır ağır geliyor. Haydi abi haydi abi haydi abi, yükümüz var ya. Adamı aşağı attı lan. Ana. La adamı yirmi attı. Anasını avradına ne sövüyor şimdi var ya, bak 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 bir de yolunu kapatır şimdi. Ya on yedi tonluk bir yükle dağ yolunda ikinci viteste anca bu hızda çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekçilikte Nirvana'yı yaşatıyorum şu anda size, görüyorsunuz değil mi?
Mercedes alamayın. Mercedes güzel değil. Mercedes yok.
Mercedes mi güzel değil? Oğlum Mercedes'e paran yetmediği için güzel değil diyorsun sen. Bak benimki ne kadar güzel.
Oo. <chuckles>
Benimki çekmiyor. Boş çekmiyor bak. Şu an boşum çekmiyor.
Sen çektiremiyorsun oğlum.
Öyle. Çektirmeyi sen ne bilemeyiz ki abi.
Oğlum önemli olan Allah'ın çektirmemesi, anladın mı? Allah çektirmesin. Gerisinin hiç mühimi yok. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bazı borçlarımız var. Sıkıntılarımız var. Streslerimiz var. İnşallah bu nakliyeyi sağladığımız zaman bu borçlarımızın bir kısmından da kurtulmuş olacağız.
Bu tırın sahibine de bu tırını verdikten sonra ben gidip de evime şöyle bir iki üç saat hayvan gibi uyuyasım var ya. Böyle geniş geniş yata yata ferah ferah uyuyasım var ya. İnşallah ileride yolda sıkıntı yoktur. Evet, seyahat hala gidemiyor. Oğlum gitse adam hakikaten seyahat ya. La seyahat ede ede gidiyor adam ya. Oğlum yanlış anlamışsın sen olayı. Kendine gel.
Abi sen yavaş geliyordun da onunla yavaş gidiyorum ben.
Ya bırak ağlamayı, ağlamayı bırak ya.
Abi şu anda bak hızlı gittim, sen arkada kaldın.
Yani tamam olabilir. Yavaş gidiyor olabilirim ama benim arkamda on yedi ton var. Bilmem farkında mısın?
Ben yok ama hala bak.
Beklemek.
Peki hala Wind'in bana yetişememiş olama, olabilme, olama, olabilmesi ama konuşamıyorum. <laughs> Wind'in bana yetişememesi de ayrı bir tuhaf ha.
Araba gitmiyor, basmıyor ya.
E sen bas o zaman arabaya.
Basıyoruz abi.
Ha, hızlandım.
Gitmiyor, hatta gitmiyor.
Of of bir yirmi gitti abi. <laughs> Adam arkadan
O ben olabilirim. O ben olsam bari ya. O ben ol... Vur vur aşağı at. İlerle ilerle. İlerle la ilerle.
İlerliyorum abi. Gaz pedalını kırmak üzereyim.
İlerle. Yol vermek yok. Vurayım mı lan şunu, atayım mı aşağı? Türk mü?
Of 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 abi.
Türkmüş lan, anamı da söver. Bu da sollamaya mı çıkmış?
Abi plakalar ne yazmış abi, kırmızının plakalına baksana.
Dur bakamadım, geçti. İlerle. Bas bas gaza bas, yolu aç. Neyse en azından bir eskortluk yap, bir halta yaraya.
Araba eskorttu abi, yanlış anlaşılmasın. <laughs>
Bas. Arkadaşlar bu adam enteresan bir adam. Bu adam tuhaf bir adam. Yani neden böyle tuhaflıklar yapıyor, neden böyle şeyler yapıyor bilmiyorum. Nitekim beni de bastı gaza. Lan yürüsene. Niye durdun? Ana. Arkadaşlar trafik var. Ben bir geri alayım tırı.
Al al.
Dayı ne korna çalıyor.
Biz şöyle şurada efendi gibi beklesek arkadaşlar. E hayır abi, madende samanın ne iş var ya? Neden saman götürüyorsun?
Abi sığırlara yem olarak.
Yanlış geldin, yanlış. Hey, yanlış geldin, yanlış, geri dön. Lan saman ne işi var oğlum madende? Saman ne alaka ya? Oğlum bir madene bir insan neden saman götürür? Hadi şu bobini anladım. Belki bir boklar vardır içerisinde, ne vardır bilmiyoruz da. Saman niye götürürsün ki ya? Allah Allah.
Onur abi.
Rah.
Sığır arkadaştan saman getirmişti belki.
Ya oğlum enteresan. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yaptın şu anda? Yok şunun mantığı ne? Dönecek mi bu buradan?
Değil mi?
Yani dönebilecek misin sen şimdi? Gerçekten hadi oturup bunu bir tartışalım seninle aslan. Hadi gel konuşalım.
Oturup beni bekleyin az ya.
Amaç ne? Yani niye böyle bir şey yapma gerek? Gel gel buraya, gitme. Camı aç, camı. Camı aç lan.
Abilerim, ablalarım beni bekleyebilecek misiniz azıcık?
Puh! Suratına sıçam senin. O çıktı da şu gerizekalı ne yapıyor? Bak adamı durdurdu bak. Bak şu bobinci işi biliyor arkadaşlar bak. Şu bobinci işi biliyor. Nasıl döneceğini bak çok iyi biliyor adam. Tebrik ediyorum. Ama şu sarılı da şimdi onu sollamaya falan kalkacak muhtemelen.
Nerede?
Bir boklar yiyecekler burada. Bak yol bomboş. Şöyle bakalım arkadaşlar. Harbiden bomboş. Yani biz buradan yardırır gideriz ha. Şu adamı sollasak banlayır mıyız acaba? Ya şu öndeki adam olmasa bizim işimiz çok iyi biliyor musunuz?
Ben geldim.
Hızlıyız. Neredesin lan? Seni sollamışlar sanki. Geçme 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 geçme. İn.
Aa, dö- dönemem artık. Çekmiyor.
Orada kal, orada kal. Orada kal. Orada tam orada dur. Dörtlünü yak bekle. Burada sollama yapma.
Yoksa ban yer.
Ban yersin yoksa. Sen bir şekilde yapış yanımıza bir yerlere. Daha fazla beklersek anamıza avradımıza yiyeceğiz. Küfürlerin haddi hesabı yok.
Abi şu anda yavaş yavaş kenardan kenardan ilerleyelim. Şuradan karşımdan bir denyo gelmezse ben buradan dönerim. Gelmedi ve döndüm. Arkadaşlar bu ve benzeri videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Seviliyorsunuz arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Bu arada arkadaşlar Discord'da da gelmeyi sakın unutmayın. Discord'dan bildirimlerden video çekerken falan paylaşıyoruz. Sizlerle video çekmeye gayret ediyoruz. Arkadaşlar Discord Discord lan konuşamıyorum. Oğlum ne kadar çok salakça hareket etmişsiniz ya. Allah Allah. Adam yol güya sağ tarafta durmuş anasını satayım. Dorsesi ortada duruyor ya. Dorseni kontrol edemiyorsa senin ne işin var yolda ya? Hele de Kirkenes'te ya. Git Almanya'da, Edirne'de, İstanbul'da bir araç kurulan bir öğren şunu sürmesini. Öyle gelin Kirkenes'e, kurban olurum ya. Önceden iki yüz elli lirayı veren Kirkenes'e iniyordu. Şimdi seksen lirayı veren Kirkenes'te anasını satayım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey mümkün gibi duruyor. Şey nedir onun adı? Bu oyunda birkaç yerin daha böyle şey olması lazım ya. Nedir onun adı? Eğlenceli bir hal alması lazım, anladın mı? Lan durdun.
Abi adamlar geliyordu.
Ama durmadan önce durdum de. Sen dönersin de ben dönemem.
Tamam abi bir daha.
Gelen var. O nasıl dönüş lan? Bak o da onun arkasına gelir şimdi. O da onun arkasına gelir. O da onun arkasına gelir. Şurada bir tane tırız anasını satayım. Bir tane tırız diye anamıza avradımıza sövün ha. Abi üç kişi olduk. Gelin lan, adam olan gelsin. Ben buradan dönebileceğime inanıyorum ya. Ben buradan dönerim bence abi. Ben buradan dönerim demiştim arkadaşlar size. Ben buradan döndüm. Ben iki tane gerizekalıyı bekleyip de vakit öldürecek kadar salak bir insan değilim. Salağız ama o kadar salak değiliz. Anladınız mı arkadaşlar? Evet, burada bir arkadaşımızın daha yirmi altmış tonla yuvarlandığını görüyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle park etmek veya dinlenmek amaçlı durma durumu değil arkadaşlar. altmış tonla oraya giren hiçbir şekilde çıkamayacağını bilir. Geçmiş olsun diyerekten yolumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşım sen bir bekle bakayım. Ben geliyorum. O altmış tonla kalırsın burada. Heh, nasıl çıkacağım merak ettim. Bekle işte, hani ben hadi beni geçtim. Küçük kafalı bir tır geliyor. Onu takmadın. Ben geliyorum. Beni takmadın. Arkandaki yükü de mi takmadın? Ey kansız. Bu arada bir şey diyeyim mi size?
Evet abi.
Şurayı bekleseymişiz var ya, daha beklermişiz ha.
Şu yukarısı mı abi?
Hmm, baksana abi, adamlar hala gelemedi arkamdakiler.
Gidiş çok kalabalık.
Sen naneyi yemedin mi? Sen naneyi yemedin mi sen? Yedin bence. Peki ben naneyi yemedim mi? Ben de yedim. Şuradan abi birinci vitese takayım, ikiye atayım. Lops diye buna koyup şuradan çalların içine yuvarlayayım mı? Sonra da ban H G. Hazır E T S'de seksen lira olmuşken bir denesek mi? <laughs>
Yok abi hiç deneme. Ben de bu tırla hiç sevmem ya. Düşük kabin, egzozu upuzun kendinden.
Ya hakikaten ha. Egzoza bak ya. Hay egzozuna göre de icraatı sıfır hatırın.
Aynen öyle.
Ne korna basıyorsun gerizekalı, halat takayım da seni mi çekeyim mal? Arkanda vinç var. İndir vinci, çıkart kendini yukarı, geri bindir vinci.
Bu kadar basit.
Ha yükünü bıraktı, yükünü bıraktı, yükünü bıraktı. Aa, taşıyamadı, taşıyamadı. Aa. Yükünü bırakan iki kişi daha tanıyorum.
Dolandım.
Yükünü bırakan iki kişi daha tanıyorum.
Bak çıkma işte, çıkma, kalırsın geri zekalı. E kaldın. Sen de kaldın kardeş oradan. Na o açıyla oradan dönersin. Sen bok dönersin o açıyla oradan. Sen naneyi yemedin mi? Oha. Abi Kirkenes'e inmek şu anda var ya tam bir delilik ha. Aman yarabbi ya. Olaya bak. Hele de karşıdan gelen o gerizekalıları gördükten sonra Kirkenes'e inmek gerçekten aptallık arkadaşlar. Şu anda Kirkenes'ten yukarı çıktığım için çok mutluyum. Allah herkesi yukarı çıkmayı nasip etsin diyelim. Bizim Deli Necip'in köprüsüne de geldik.
Ama bu sefer e, geliş çok kalabalık.
İlerle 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 ilerle. İlerle oğlum ilerle. Passatçı yürü. Bas abi bas.
O değil mi? Selam.
Goodyear'laya go golf golf şey Goodyear'lıya gol gol golf gol go gazoz vereceğim. Amır konuşamadım.
<laughs>
Kardeş gazozunu al. Yakala, camı da açıkmış bak, camdan da aldı. Selam olsun sana da buradan. Her kimsen. Teşekkür ediyorum bebeğimsin. Bak şu ileride bir tane dorsesi dışarıda adam var, gördünüz mü? Muhtemelen içerisinde akaryakıt falan taşıyor. Şimdi ben buna vursam. Burada hep beraber havaya fişek olsak uçsak. He?
Allah ben yokum. Siz patlarsınız.
Oğlum hepimize yetecek kadar pamuk yok. Ne yapıyorsun? Şu anda tünelde durum ne? İnşallah, İnşallah karşıdan kimse gelmiyordur.
Abi gel. Geçtim.
Eğer karşıdan biri geliyorsa naneyi yedik. Aferin lan. Hmm, muhtemelen.
Gel.
Peki köprüyü tıkayan aptallar kimler?
Şu siyahlı sollamış büyük ihtimal.
Evet.
Mal gibi bekliyor. Abi samancı daha yiyor.
Oh be. Abi bu ne ya?
Abi
Bu nasıl bir lanetti ya? Hayır adminler de bak bir boka yaramıyor ha. Yani şu server'ın adminleri daha hiç server'a faydalı bir şey yaptıklarını görmedim ben ya. Ya gereksiz gereksiz kicklemeler yapıyorlar abi. Ama az önceki gibi adamların kicklendiğini hiç görmedim anasını satayım. Ya ben yükü alıyorum, yokuşta hafiften tıkanıyorum, adam beni kalkıyor şeye atıyor. Tamirhaneye gönderiyor. Lan bırak işte yüklü araç çıksın. Ama bak bu adam anasını ağlatıyor trafiği. Kilitliyor ortalığı. Hiç ses yok, seda yok, o yok, bu yok. Bu nedir ya? Yok.
Admin gün ben madene iniyordum. Admin herhalde sinirle önüne gelen perma attı.
Böyle bir şey var mı ya? Hayır arkadaşlar, yani yapmak istemiyorsan edebinle siktir git. Anlıyor musun yani? Bu kadar net. Ama edepsiz mi?
Abi.
Abi yanımdan geçen sen miydin benim?
Sen neredeydin ki?
Yoldayım şu an, düz yoldayım ben de. Yanımdan Gazozcu T V geçti bir.
Allah Allah.
Arkasında bir arkasında bir Renault vardı.
Renault, Renault şey gitti, ileriden gitti gitti. Seyahat ilerledi galiba.
Aynen abi ben inceledim. Bekliyorum şu anda.
Arkandaki ben miyim? Baksana arkana bir.
Bakıyorum.
Yok, Renault H D var.
Arkana bak. İsme bak.
Turkish Power var. Ha onun arkasındaki sen misin lan?
Arkasındaki ne? Evet. <laughs>
Nasıl geldin lan bu kadar hızlı?
Kayda döndüm.
Gördünüz arkadaşlar, biz iki metre yol alamadık. Adam geri şeyden yukarı kadar çıkmış ya.
Bize bize Türk'üz ama.
Aynen öyle.
İşte zeka. İşte adalet.
Madem Türksün göster Türksün aslanım.
Solladım.
Benim tır yemez oldu. Aracın yakıt durumu ne? Tamam, yüzde on yakıtımız gitmiş abi. Daha yakıtımız var. Bizi istediğimiz yere kadar götürecek bu tır.
Çok güzel abi. Allah'tan yakıtlı varmış ha.
Abi bugün yan yandan.
Ben mesela ben şey yaptım arkadaşlar. Goodyear'ın tırını bizim bir arkadaşa verdim. Yakıtı çektim de verdim. Muhtemelen yolda ne bok yediyse.
Oha.
Vallahi altmış ton var. Bir de arkadan bana yine birisi gömçürdü. Ufaktan bir hissiyat sahibi oldum bu konuda arkadaşlar. Bir lapur lupur olduk yani. Ne?
Kim acaba?
Kim, sen misin lan o bana göpürten?
Bilmem.
Adam mı sorladın lan? O admin ban please. Wind ban H G bro.
Abi ödeyeceksen al, tamam sıkıntı yok. yüz lira verdim ben bunu.
Evet şu anda.
Abi şu soldaki saldırı var ya, daha demin hani şey yapmıştı.
Şu an ilerle ilerle. Çok benziyor.
Yavaş.
Oha! Adamı çıktı deliğe geri soktular lan.
Ne geliyor böyle?
<laughs> Oğlum ne oldu lan?
Abi kafama girdi.
üç metre fırlattılar lan adamı. İlerle. Geçersin ilerle.
Geri geri gidiyor.
Yavaş lan.
Bak ya, bak ya.
Takıldı ki. Evet.
Valla takmasa şaşardım.
O takıldı. O takıldı. Ona geçmiş olsun arkadaşlar. Daha madene girerken takıldı. Aynı ben. Aynı ben. Benim gençliğim arkadaşlar. Evet. Şurada bir lobetçi bir kardeşimiz var.
Dayı ne yap?
Dayı sen ne yapıyorsun?
Neyin peşindesin?
Bu direkt bana girecek ama.
Dayı sen sen neyin peşindesin dayı?
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Yandan geç ya, yandan geç. Ortada kuyu var, yandan geç ya.
Arkandayım.
Arkadaşlar ben bir şey fark ettim ya. Bana bu tırı verdiklerinde yol mesafesinin çok kısa olduğundan bahsedilmişti. Ben bu kadar uzun olduğunu düşünmüyordum. altı yüz kilometre diyor. Vallahi kusura bakmasınlar, ben yatacağım. Çocuklara söylerim abi, gelirler evin önünden kamyonu alırlar giderler. Başka türlü olmaz bu iş. Şimdi şuradan yavaş yavaş bizim evin önüne doğru bir ilerleyelim abi. Temiz temiz bir
Geri vitesi
Yavaş yavaş geleyim ben de.
ilerleyelim.
takmıyor.
Ne? Evet abi şöyle yavaş yavaş ilerleyelim abi. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Pardon lan işte gepirtmiş olabiliriz. Ya kardeş ne yapıyorsun ya? Hayır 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 hayır.
Ya git ya git, ne yapıyorsun sen ya? Yolun ortasında mal gibi bekliyor. Ya sinirim bozuldu ya.
Sen kalk buraya kadar gel, burada tır devir ya. Aga be.
Ne oldu abi?
Yan yattık, çamura battık arkadaşlar.
Abi o geçmiş olsun abi.
Yayında ve yapımda emeğe geçen herkese koyayım.
<laughs>
Ben dahil mi?
Sen de dahil.
Ben de dahil.
Oldum be.
Arkadaşlar gerçekten ayrıldık. Bu nedir ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Neyse arkadaşlar, başarısız bir görevin daha sonuna geldik. La şuraya gitsek bitecekti ya. Şuraya gelsek bitecekti, bitiremedik ya. Aga be. Bu videoda ha motor arızası verdi.
Aga be.
Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz düşenin dostu olmaz. Bunun da canlı kanıtını şu an size sağladım. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoda bize de destek veren Seyahat T V ve Wind'e de teşekkür ediyorum. Her ne kadar bunlar zomb olsa da yatmış olan biziz arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim abi.
Yan yattık. Arkadaşlar bu ve benzeri videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum atarak bunu bize gösterebilirsiniz. İstediğiniz başka simülasyon oyunları varsa onları da bizlere Discord üzerinden veya yorumlarda bildirin. Onları da oynayalım. Biliyorsunuz artık farklı farklı simülasyon oyunlarını da oynamaya başladık. Bunu da bu hale getiren adamın da ta ağzına ben kendi kendime sövmeyeyim şu anda. Discord'a gelmeyi, diğer kanallardan da bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.